Do it like a royal, royal.
Wow, Royal. Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün I V E'den LOVE DIVE şarkısının direkt Highlight Medley'ini izleyeceğiz. Aa, teaser bayağı güzeldi, bayağı etkileyiciydi. Çok fazla böyle derin düşüncelere falan daldım ben. Artık bundan sonra zaten izlerken ben yorum yapıyordum eskiden ama daha çok fazla yorum yapıp daha çok fazla analiz yapmaya çalışıyorum. O yüzden biraz daha işin ince detayına falan girmeye çalıştım ve böyle bayağı şeyler falan düşündüm. Hatta onun videosu falan da kanalda var. Ona da bakabilirsiniz. Bakalım şarkılar biraz daha e, burada belirgin olacaktır diye düşünüyorum. Direkt izleyelim, görelim. Daha fazla I V E'den de video istiyorsanız video beğenip yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Geçmeden önce de şey söyleyeyim. Direkt görünüşler hakkında bir şey söyleyeyim. En son dediğimi hatırlamıyorum. Demiş olabilirim ama tekrar bir şeyler söyleyeceğim. Kızlar bayağı bir nasıl desem değiş aslında böyle stil olarak falan çok fazla değişmemişler ama konsept o kadar çok değişmiş ki sanki tamamıyla farklı birileri gelmiş gibi hissettim. Onu tamamıyla bana yedirdiler bu arada. Tamamıyla ben direkt onu benimsedim yani, öyle diyebiliriz. Konsept çok farklı. Yani aslında bir tane comeback attılar, bir tane video attılar ama onunla bunun arasında, yani Eleven'la LOVE DIVE arasında o kadar çok fark var ki <laughs> yani direkt tamamıyla bana farklı bir hissiyat verdi bu arada. Direkt bakalım abi, izleyelim. Royal. Ah, çok güzelsiniz. Kapak fotoğrafları çok güzel bu arada. Direkt dikkatimi o çekti ya şarkıdan önce. Tamam. Ay, Isa Ponçik. Ooh, good. Wow, Royal. Peki. Bayağı savage bir hali var bu arada Royal'in. Ne? Oh yeah. İlginç. Baştan bakalım tekrar. Bayağı hoşuma gitti benim bu arada. Royal bir tık daha aslında Love Dive'ın patlama yeri gibi yerinden aslında Royal girdiği için o etki yaratmış olabilir. Güzel medley yapmışlar, yani video yapmışlar. Onu beğendim diye söyleyebilirim. Bakalım baştan. Love Dive'ın şey havasını aldım ben bu arada. Biraz daha böyle nasıl desem, hani narin böyle hani süzülebileceğimiz vokal ağırlıklı olarak bir şarkı gibi hissettim. Ve şarkıda sürekli olarak yani bass'inde direkt böyle temel noktasında sürekli birden fazla, hatta ikiden fazla ses kullanıldığını gördüm. Farklı böyle görsellik ve pardon, pardon farklı böyle müzikallik falan kalsın diye onu direkt hissettim. O tatlı bir şey, beğendim onu.
Bu arada title ismi olsun, grup ismi olsun, isim konusunda Starship cidden bayağı başarılı. Ben beğen beğeniyorum bu durumu yani. Tanıdık var mı? Yok. Arrange'da. Ay. Byung'un kapak fotoğrafı çok güzel duruyor bu arada.
눈동자 아래로
Voice. Çok böyle şey durmuyor mu Ray? Genel olarak şey havası var böyle. Aa, çekingen ve hani böyle biraz daha nasıl desem aa, Asyalı Asyalı ama tarif edebileceğim bir şekilde sanırım ya. Aynen böyle tarif edemeyeceğim sanırım ama çok güzel ama böyle öyle bir güzelli bir çekici yanı var ki ama böyle yani hem böyle güzel hem tatlı hem çekici, sanki böyle bir şeyin karışımı gibi hissettiriyor direkt benden. Direkt öyle söyleyeyim yani.
감추고 있는 건
Uf. Diğer my bias. Buradaki söylemi beğendim bu arada. Tekrar dinlemek istiyorum.
눈동자 아래로 감추고 있는 건
Peki. Hani peri masalları falan muhabbet demiştim, hatırlıyor musunuz? Hani şarkı da aslında bir nevi ona gibi hissettirim. Çünkü orada direkt teaser'da şey görmüştük. Hani biraz daha böyle narin, biraz daha böyle hani uçmalı, biraz daha böyle süzülmeli şeyler vardı. E, direkt görseller falan vardı. Konsept de zaten aslında gerçek dışı gibiydi. Yani direkt etraftaki şeylerden falan bakacak olursak direkt hani okul temalı gibi, ne bileyim, <clears throat> peri masalı temalı gibi. Onun ikisinin arasında kalmıştım ben zaten. Onun gibi bir şey olacağını düşünmüştüm. Hani peri masalı falan tarzındaki muhabbete daha yakın çünkü hem ekranda bir kanat var hem de direkt e, Li, e, Liz'in direkt arkasında bir kanat var. Görüyorsunuz mavi olarak şurada. Garip. Liso'nun da kanadı var. Liso bu arada yaşından çok büyük gözükmüş. Yani cidden Asyalılar makyajda çok iyi çünkü bu kız iki bin yedi ile on beş, yani imkanı yok. Çok büyük yani, bir on sekiz üstü gözüküyor yani, rahatlıkla söyleyebilirim bunu. Ama saçla yine bayıldım, bayıldım bu arada. What's up Gail? Gail da tam bu arada şey ya, böyle yüzü falan çok minyon, çok hoş duruyor genel, gözü falan çok güzel. Bir de böyle aralarında biraz daha böyle diğerlerinden iki yüz santim kısa, en kısasından iki yüz santim kısa daha doğrusu. O yüzden böyle çok ponçik böyle şey oluyor. Aslında kız bir altmış dört boyunda mı ne? Yanlış bilmiyorsam eğer. Bazı yerlerde bir altmış dört, bazı yerlerde bir altmış altı falan yazıyor. Çoğu grubun boyun, yani çoğu grubun en uzun kişi olandan bile uzun ama yani aralarında öyle bir ponçik bir küçük durduğu için böyle tatlı geliyor bana.
It's good. 난 그 맘을 좀 봐야겠어.
Peki fotoğraf. Okey.
Bu kıyafetler vardı bu arada değil mi? M V kıyafetleri bunlar aslında. Aynen hatırladım şimdi. Yujin'in bu arada botunu bayıldım. Çizme mi diyorlardı buna? Çizme mi? Bot? Çizme diyorlardı değil mi? Hani çizme. Böyle vücut çizmeleri cidden güzel oluyor. Yani bir de e, uzun bo uzun bacak e, uzun boylu uzun bacaklara sahip olan insanlar daha çok yakışıyor. Yujin'e cidden çok yakışmış yani. Aa, Wonyoung da biraz hafiften biraz kilo almış çünkü önceki seferde böyle çok fazla aslında eleştiri mi diyeyim, hani insanlar beğenmediğini falan söylüyorlar. Cidden hani biraz sağlıksız diyordu. Burada bir tık daha iyi, hatta bir tık değil birkaç tık daha iyi diye düşünüyorum ben. <clears throat> Rey'in de look'u falan güzel. Kolyeleri falan olsun. Takıları falan direkt dikkatimi çekti Rey'nin. Tatlı ve hoş durmuş bence burada. Ga'nın üstündeki çok güzel bu arada. Şey olarak hani bu e, tüylü müylü falan şeylere bayıldım bu arada. Hoş gözüküyor. Lisa da burada tam yaşını göstermiş bu arada kıyafette falan olsun. Yani tam olarak yaşını göstermemiş ama aralarında direkt ben makneyim de sırtıyor yani. Öyle diyeyim ben size. İyi, Liz'in saçlarına bak. Ponçik. Blonde hair falan kalmış ama uç kısımlara falan olsun, bu kısımlara falan olsun. Arka kısımlara biraz şey yapmış galiba. Pembe değil mi? Pembe falan gibi gözüküyor yani. Garip.
Do it like a royal, royal. 그게 나라고.
Royal'deki Royal'in fo fotoğrafları da o okul kısmında dediğimiz hani biraz daha böyle kravatlı mıravatlı e, gömlekli falan kısım dediğimiz kısımların fotoğrafı var şu an. Şey so. Şarkı fena değil bu arada. Ay, çok ponçik burada burada bu Young.
Cause you know I'm a royal, royal.
Çok şey duruyor bu arada. Böyle güzel kızlar olur ya şeylerde böyle polisiyede mi ne bileyim bir dedektif dizilerine falan. Oradaki böyle havalı kıza benziyor bu arada Gaeul.
Diamonds
Ponçik. Tatlışım benim. Kıyafetleri gibi. Tatlı gözüküyorlar. Le. Yani. Love Dive daha iyi gözüküyor bu arada hani vokal olarak ama yani şey olarak vokal olarak ama Royal'de biraz daha böyle gaza getirme, biraz ha falan böyle hani bir e, hareketlendirme gibi durumu var gibi hissettim ben. Aa, tatlı olarak göz, tatlı gözüküyor yani genel olarak. Abi videonun sonu diyelim abi. Daha fazla I V E'den video istiyorsanız video beğenip yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.